Slience sıfır bir Plus modeliyle birlikteyiz. Çok güzel bir motor. yedi K V'lığı var, bir de dokuz K V'lığı var. Bizde şu anda dokuz K V'lığı var. Ayrıntılarıyla size bu motorun nasıl bir efsane olduğunu şimdi anlatacağım. Günümüz teknolojisinin en son versiyonu böyle bir elektrikli araç. Çok kolay bir şekilde hızlanan ve gerçekten trafikte insanların sizlere ya bu nasıl bir araç dedirttiği bir motorla birlikteyiz. Elektrikli bir araç saatte yaklaşık yüz kilometre yapıyor. Biz Eco modda yetmiş kilometreyi çok rahat gördük ve üstüne de çıkmadık. Çıktığımız dönemler de var. sıfır elliyi yaklaşık üç saniyede alıyor. Aynen dediğim gibi üç saniye ve gerçekten çok şaşırıyorlar. Yani, e, yarışalım mı dediğimizde bunu şarjlı bir bisiklet gibi algılayıp ondan sonra da toz yutturuyoruz. Çok güzel bir motor. Şimdi ayrıntılarına geçeyim. İçten yanmalı araçlarda biliyorsunuz ki enerjinin yüzde yirmisi hareket, yüzde sekseni de ısıya dönüşüyor ve bu çok ciddi bir güç kaybına neden oluyor. Ancak elektrikli araçlarda ve özellikle bunun gibi araçlarda motor tamamen burada. Hiçbir aktarıcı olmadığı için de direkt çok yüksek bir torkla bu motor hareket etmeye devam ediyor. Plakalı, normal motorlarda olduğu gibi bir sigortası var, ehliyet istiyor. Çünkü ciddi bir araç, hiçbir oyuncak gibi değil. Arka tarafta bir tane havalı amortisörü var. Yol tutuşu çok güzel. Özellikle üstünde gelen lastikler Dublex Pirelli marka lastikler. Gördüğünüz gibi bayağı da büyük bir lastiği olan, yani, e, bir elektrikli araç değil de çok ciddi bir, e, dört yüzlük motor edasıyla bizlere hizmet veriyor. Şimdi bir de bagaj kısmını göstereyim. Kontağımızı açtıktan sonra ekranlarımız geliyor. İki frene aynı anda bastığınızda şu şekilde bagaj kısmı açılıyor. Bagaj kısmını açtığımızda bizi çok büyük bir bölme bekliyor. Bu bölmeden direkt şuradan ev priziyle şarj edebiliyorsunuz. Aynı zamanda şu batarya kısmı aynı bir valiz gibi şu şekilde çıkıyor. Şuradaki orta ayakla aldıktan sonra anahtarla açıyorsunuz ve şu şekilde şu mandala basıp aynen böyle çıkarttınız. Ve bu şekilde kırk kiloluk bataryayı eve kadar götürebiliyorsunuz. Evde de bunu şarj ediyorsunuz. Motorunuz da aşağı otoparkta veya bahçede bekliyor. Bu şekilde evlere, e, yani eğer imkanınız yoksa elektrik hattı çektirmeden de evde bu şekilde taşıyarak, e, şarj edebiliyorsunuz. yedi saatte şarj oluyor. Yaklaşık yüz on kilometre, yüz otuz kilometre civarında size bir menzil tanıyor Eco'da. Ancak agresif sürüşlerde ve spor moda geçtiğinizde tabii ki bu menzil yetmişlere veya seksen kilometrelere de kısalıyor.
Burada bir ekranımız var. Şöyle bastığınızda güzel bir led lambası var ve şarj durumunu gösteriyor. Biraz sert vurmanız lazım. Vurmaktan korkmayın. Boş olan kısım ve dolu olan kısmı bu şekilde gösteriyor. Getirdik. Zaten yerine oturuyor. İttiriyoruz. Çek çekini kapatıyoruz. Ve buradaki anahtarı tekrar kilitliyoruz. Bu sele açık olduğunda veya ayaklıkta olduğunda motorumuz hareket etmiyor ve bize uyarı veriyor. Onu da göstereyim. Açıyorsunuz. Yanmaya başladı. Şimdi bakın bu da bir uyarı veriyor. Diyor ki ayaklıktasın. Bundan dolayı motoru çalıştıramıyoruz. Ayaklıktan şimdi motoru alacağım. Mod sistemi var. Mod düğmesine bastığınızda devreye giriyor. Ancak bunu aynı anda hem frene hem moda basmanız lazım. Bakın şimdi ready dedi ve D drive, yani ileri gidiş sistemi açık oldu. Burada kaç kilometre gidebileceğimiz gözüküyor. Şarj durumumuz. Burada ne kadar şarj kullanıyoruz. Şurada da ne kadar geri şarj yapıyor. Çünkü Eco moda geçtiğinizde, fren yaptığınızda veya gazdan elinizi çektiğinizde kendini recharge yapan bir sistemi var. Burada da toplam kilometreniz ve hızınız görünüyor. Isı ve saat olmasında ayrı bir güzellik katmış. Bir de bu motorun güzel özelliklerinden bir tanesi de geri vitesi var. Şuradan göstereyim. Yeşil bir tuş. Bu yeşil tuşa bastığınızda geri vites lambası yanıyor. Gaza bastığınızda geriye doğru gitmeye başlıyorsunuz. Bu da yokuş yukarı kısımlarda veya park ettiniz geri geri çıkmanız için çok güzel bir özellik sağlıyor. Yeşil ışığı bıraktığınızda normal drive lambası yanıyor ve hareket etmeye devam ediyorsunuz. Ayak bölümünün hemen üstünde güzel bir poşet asma bölümü var. Şu şekilde sağa sola pazara gittiğinizde buraya poşetleri koyup bu ayak bölümüne bayağı bir ürün koyabilirsiniz. Çok geniş bir bagaj hacmi var. İki tane büyük, e, yani bu kasklardan iki taneyi çok rahat içerisine alabiliyor. Tek kişi giderseniz de yine bunu koyup buraya da malzeme koyabiliyorsunuz.
Aynı zamanda enduro bir motor gibi bu tip ormanlık alanlarda da gezebilirsiniz. Kampa bile gidilir. Bu motor gerçekten bence efsane. Fiyat performansı çok güzel. iki bin yirmi üç Kasım ayında iki yüz kırk bin bandında olan bu araç muhtemelen iki bin yirmi dört ve yirmi beşte çok daha yüksek rakamlara, dört yüz beş yüz bin T L gibi bir rakama satılacağına ben garanti veriyorum. Ve artık doğaya sıfır emisyona yakın araçlarla, e, geleceğe daha yakınız.